Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Rtalb ve Angen'e bakacağız. Bu iki hisseyi de analiz edeceğiz. Ne oldu? Ne bitti? Piyasada neler oluyor? Neler dönüyor? Neden gidiyor? Nereden stop olalım? Nereden kar alalım? Bunu konuşacağız sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce takip edin, beğenin. Bu tarz videoların devamını kaçırmayın arkadaşlar. Bu videolar hep sizler için. Attığım videolara da dikkatli izleyin, dikkatli takip edin. Şimdi Rtalb'da gidiyor. Bakın Rtalb da bugün tavanda. Angen de bugün tavanda. Angen'i yazamadık. Angen de bugün gidiyor arkadaşlar. Bugün artı 7 tabii ki. Angen'i anlamıyorum neden artı 7. Onu birazdan konuşacağız. Çünkü Angen mübarek, yani senin bütün şirketinin sahipleri hep yüksek yüksek insanlar. Yani ben bilmiyorum, Angen bana göre daha iyi ama artı 7'de kapatıyor. Rtalb'da hiçbir şey yok arkadaş. Yani bir iş ilişkisi bile yok. Rtalb tavanda. Yani bu tamamıyla spekülatif bir hareket. Onu söyleyeyim en başta. Triliç vardı, o gitmiş mi ona bakalım. Türk İlaç. Gerçekten Türkiye'de şunu gördük. Türk İlaç gitmemiş. O fazla gitmemiş nedense. Türkiye'de ben şunu gördüm. İyi olmayan şeyler gidiyor. Gidiyor. İyi olan şeyler gitmiyor. Onu gördüm ben. Yani şu anda 2 gündür tavan tavan gidiyor. Ne için tavan gidiyor? Hemen onun haberini de göstereyim arkadaşlar. ABD'de ilk insan ölümü kuş gribinden dolayı. Dünya Sağlık Örgütü hala düşük olduğunu açıklıyor ama risk artabilirmiş. Bu haberden kaynaklı arkadaşlar bu iki ilaç sektörü gidiyor. Ya Sadık Hocam nereye kadar gidecek? Ne olacak? Bu ilaç, bu kuş gribinin olayının büyümeyeceğini düşünüyorum. Sadece birkaç gün şöyle bir tavan mavan gider. Ondan sonra tekrardan aşağı salarlar. Dikkatli olun. Bakın buralardan mal almaya kalkarsınız, bir şey olur. Dipteyken almadıysanız tavan tavan gittiği zaman almayın. Çünkü geri geri geldiği zaman üzülürsünüz. Onu net söyleyeyim. Bugün alamadın. Yarın almaya kalkarsan daha kötü olur arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Ha, bu gidişatın sonu nereye gider? Bu gidişatın sonu 27'ler şu anda normalde direnç olarak görünüyor Rtalb'ta. Şirket sağlam mı? Rtalb bana göre sağlam değil. Yani şirket olarak baktığım zaman. Şimdi Angen'e geliyorum. Angen'e bakalım hemen. Angen pozitif. Normal şartlarda da Angen çok iyi. Normal şartlarda da iyi bu şirket. Ama bunu da böyle bekletiyorlar. Angen'i. Bunu da artı 7 yapmışlar. Lan Rtalb'da bir şey yok arkadaş. Rtalb'da gerçekten bir şey yok. Ya adamlar kap bile atmıyor adam akıllı. Bu şirket daha geçen gün iş anlaşması yapmış. Bunu da böyle bekletiyorlar. Orta uzun vadede, bakın orta uzun vadede Belki şu an Redhubble'da artılar güzel geliyordur ama geri çekilir. Ben Angen'de geri çekilme beklemiyorum. Angen yoluna devam eder. 14 ise arkadaşlar bu çok yukarılarda 50-60'ları 40'ları göreceğine ben eminim Angen'de sevgili dostlar. En azından sağlam bir şirkete yatırım yapıyorsunuz. En azından riskli bir şirket değil. En azından geri çekildi. Zaten buralar geri çekilmiş. En azından böyle bir şirkete yatırım yapmış olursunuz. Dikkatli olun. Şu an haber kaynaklı yukarı gidiyor. Geri çekildiği zaman, haber bittiği zaman da üzülürsünüz, onu söyleyeyim. Angen normalde de ama ben üzülmeyeceğiniz bir şirket olarak görüyorum Redhub'a karşı sevgili dostlar. Evet, sizin varsa sorularınız aşağıya yorumlar kısmına yazın, cevaplamaya çalışayım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.